İş video olunca neden bu kadar zor oluyor, kafayı yiyeceğim. Benden nasıl YouTuber olurdu acaba? Selamlar. Ben Aslı Bozlu, 22 yaşındayım ve yaklaşık 2 yıldır Twitch'te yayın açıyorum. Yayınlarımda en çok hikaye ağırlıklı oyunlar oynamaktan zevk alıyorum. Çünkü insanların o oyuna verdiğim tepkileri görmeleri hoşuma gidiyor.
You took care of yourself, didn't you?
Gerizekalı. <laughs> Şuna bakın.
Yeah, we still sounded okay. Now
Hayatımı kurtaran adamın kafasına balta saplıyorum ya.
If it comes to it, if Anybody needs to be put down.
Sen nasıl bir oyunsun ya? Çünkü açıkçası çok iyi oynadığımı düşünmüyorum ama insanları iyi entertain ettiğime inanıyorum. Lan Lara ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın ya? Gel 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 gel. Senden korkan senin gibi olsun. Senin gibi olsun. Kaç kaç kaç. <laughs> Yayın açtığım süre zarfında gerçekten çok büyük keyif alıyorum ve karşı tarafın da bu kadar keyif almasını istiyorum. Enifici okey. <laughs> Enifici okey. Are you okay yani? Yayınlarımızda birbirimize bir şeyler katalım istiyorum. Bir kişinin güzel bir kitabı okumasını sağlamak, bir kişinin güzel bir filmi izlemesini sağlamak. Ve oyunculara bakar mısınız? McAvoy'u görür gibisiniz. McAvoy burada. Ona yeni, hiç bilmediği bir oyunu tanıtmak.
Annem! Sen oraya mı sıkıştın? Sana ben kıyamam.
Beni çok mutlu eden şeyler. Ve ulaşabildiğim insan sayısı arttıkça, geri dönüşlerim olumlu oldukça gerçekten başardığımı hissediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye. İnşallah ben kazanırım. <laughs>